Herkese merhaba. Bugün EDC şanzımanımızın vites koluyla alakalı bir sorunumuz var. Bunu değişimini sağlayacağız. Yola çıkmadan önce sizlere durumu bir anlatmak istedim. Umarım bir gün ihtiyacınız olmaz ama en azından ben size bir bilgi aktarmak istiyorum bu konuyla alakalı. Fluence ve Megane gibi EDC şanzıman kullanan araçlarda EDC şanzıman kollarının arkasında bir buton var. Hemen size onu göstermek istiyorum. Tam arkasında bir P'den ayırdığımız bir buton var. Bu P'den ayırmak için kullanıyoruz ve P'ye geçirmek için kullanıyoruz bu butonu. Fakat takılı kaldı. Takılı kaldığı için de herhangi bir şekilde ileri ya da geri hareket etmiyor. Şimdi ne yapmamız lazım? Bununla alakalı ben ilk önce bir bilgi paylaşmak istiyorum sizlere. Vites topuzunu değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü yetkili servisten şasi numarasıyla bir sorgulama yaptığımda biraz maliyetli çıktı açıkçası. O yüzden de bu kadar maliyete gerek olacağını düşünmüyorum. Hatta paylaşmak da istiyorum size. Yani yaklaşık 1000 lira civarlarında bir rakam istiyorlar sadece şu vites topuzunun değişimi için. O yüzden şu arkadaki parçanın değişimini sağlayarak sağlıklı bir şekilde yol alacağımızı düşünüyorum. Ondan önce size bir bilgi aktarmak istiyorum tam bu kısımda. Vites topuzunu şuradaki şu sabit şu anda tam oturmadığı için hareket ediyor. Şuradaki boyundan bir çıt sola çevirerekten ayırıyorsunuz. Şuradaki arkadaki buton eğer basılıysa sorun değil ki bizde basılı kaldığı için problemimiz yok. Hani değilse de o butona basarak şöyle yukarı doğru hareket ettiriyorsunuz ve ayırıyorsunuz. Şu şekilde. Hatta buradan da göstereyim sizlere. Şimdi şuradaki butonumuz tam olarak basılı kalan buton. Bunu şuradaki çerçeveden çıkararaktan yeniden bir mekanizma takabiliyormuşuz buraya. Yan sanayi ürünler var piyasada. Onlar da yani yetkili servisin verdiği fiyatlardan yarı fiyatı gibi bir fiyat veriyorlar. Yan sanayi ürün kullanmaktansa bu şekilde bir değişim sağlamak daha mantıklı geliyor bana. Şimdi aracın hareket ettirilmesiyle alakalı bir bilgi paylaşmak istiyorum. Şu vites topuzunu buraya bırakalım. Bildiğiniz gibi aracı P'den ayırmadığınız sürece çekiyorum, gördüğünüz gibi araç kendini D konumuna hiçbir şekilde almıyor. Onun için ne yapmanız lazım? Hemen şuradan bir aracımızı çalıştıralım ilk önce. Evet. Şu üstünde gördüğünüz pimi yukarı doğru çektiğinizde yani o arkadaki butona basmış oluyorsunuz aslında. Yukarı doğru çekip, yalnız buradan çekmeyin. Şu yukarı doğru çekip şu alttaki gövdeden aşağıya doğru çektiğinizde vites hareket ediyor gördüğünüz gibi. Biz bunu D konumuna alalım. Ufaktan yola koyulalım ve bunun değişimini sağlamak için bir parça araştırması yapalım.
Bakalım neler olacak. Siz de benimle birlikte gelişmeleri takip edersiniz zaten. Hadi şimdi yola çıkalım. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştim. Ankara'dayım. Ankara'da olmanın bir avantajını yaşayacağım bugün. Şaşmaz Otosanayi'nde bu parçaları temin eden bir yedek parçacı varmış. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Parçanın değişimiyle alakalı birkaç bilgim var. Umarım parçayı bulursak bunları size aktarmayı planlıyorum. Hem parçanın değişimini sağlarız hem de çalışıp çalışmadığıyla alakalı hep beraber bir test yaparız. İkinci bir part çekmeyi düşünüyordum sizlere. Çünkü sürüş izlenimleriyle alakalı tamamen bir parça olsun istiyordum. Bu da bir vesile oldu açıkçası. Hem bunun değişimini sağlarız hem de yolda seyir halindeyken muhabbet ederiz. Ben de size teknik bilgiler konusunda bilgilerimi aktarmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. Aracımız bildiğiniz üzere bir önceki videoda da bahsettiğim gibi 1.5 dizel motor ünitesine sahip. 1500 cc'lik bir motorun yani otomatik şanzımanla birlikte 110 beygir elde etmesi hoş bir şey açıkçası. Hem yakıt tüketimi açısından hem de kullanım rahatlığı açısından gerçekten beni memnun ediyor. Hep bir ön yargım vardı açıkçası şanzımanlara karşı, otomatik şanzımanlara karşı. Yakıt tüketimi konusunda, sorun açma konusunda. Yani o yüzden de hep bir manuel kullanmak, daha ilkel olmak biraz daha bana sorunsuzluk anlamına geliyor. Bu yüzden de manuel tercih ediyordum. Fakat EDC'nin şöyle bir özelliği var. Onu da paylaşmak istiyorum. İstediğiniz zaman manuel moda alıp kendinizi vites artırabiliyorsunuz. Bu da sizin güzelce ivmelenmenize yardımcı oluyor. Ayrıca yakıt tüketimini siz değiştirebiliyorsunuz bu vesileyle, öyle söyleyebilirim. Yani biraz daha az yapmak istiyorsanız vitesi manuel alıp kendiniz daha karakteristik bir şekilde hareket edebilirsiniz yolda sürüş anlamında. Bir DSG kadar problemli bir şanzıman değil. Ondan dolayı da tercih edilebilir kılıyor. Fakat bir DSG kadar da atik bir yapıya sahip değil. Neticede onların kavrama sistemi bunlara göre birazcık daha geliştirilmiş ve daha otomatize edilmiş olduklarından dolayı daha böyle hissiyatlı ilerliyor. Bu aracımdan önce Passat kullanma şansım olmuştu benim. Passat'la şehir içerisindeki ivmelenme ve şehir dışındaki performans oldukça iyiydi. Fakat şöyle bir dezavantajım vardı. Kullandığım Passat'ta da DSG problemi vardı. Spor şanzımanda takılı kalmıştı mesela. Yani spor modunda takılı kalmıştı. O da garip bir durum. Bunlarda öyle bir problemimiz yok. Ne kadar ilkel o kadar iyi diyebilirim. Fakat tabii bu da kendi içinde geliştirilmiş bir model. Ondan dolayı yakıt tüketimini oldukça etkiliyor bu durum. Yani eski otomatik şanzımanlarla karıştırmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eski otomatik şanzımanlarda Daha çok yakıt sarfiyatına neden oluyordu. Bu da hani yapısı gereği, çünkü 4 ileri oluyordu genel olarak ya da 5 ileri olabiliyordu. Fakat bizim 1500 cc'lik dizel motorumuza 6 ileri EDC şanzımanımıza eklenmiş. Bu da gayet güzel bir şekilde hem ivmelenmesini hem de yakıt tüketimini ciddi oranda düşürmesini sağlıyor. Yakıt tüketimi demişken ondan da bahsetmek istiyorum. Yakıt tüketimi aracın fabrika verilerine göre 5.2 şehir içi, 4 litre şehir dışı olarak hesaplanmış. Şehirler arası yazlık lastiklerle, yazlık lastiklerimde hatta Michelin Sport'tu. Yazlık lastiklerimle Marmaris'e gittim geçen yaz ve yolda 3.9, 3.8'lere kadar, hatta kısa bir sürede 3.8'lere kadar düşürdüm. Ortalama neydi derseniz 4 litre gibi bir ortalamaya sahiptim. 3.9 ve 4 litre arası gitti geldi. Çok dikkatli sürdüm. 110-120 aralığında gezindim diyebilirim. Yani bu kimisinin canını sıkar. Biraz sabırla hareket ettim. O da neden? Aracı tanımak istiyordum açıkçası. Hani kaç litre yakacak, bakalım minimumda ne kadar sarfiyat elde edebiliriz gibisinden bir düşünceyle bir denemek istedim. Tabii dönüş yolunda da tapa gaz geldiğim noktalar oldu. Dönüş yolunda tapa gaz geldiğimde de ortalama 4.8, 4.7 civarında yakıt gördüm. Tabii onun öncesinde de 4 litrelerle bir ortalamayla gittiğim için etkiledi bu. Bunu da hesaplarsak ortalama 5.2, 5.3 gibi bir rakama geliyor. Eğer süratli kullanmak isterseniz aracı. Süratli dediğimde hani 150 civarı bir süratten bahsetmiyorum. Daha üstünden bir süratten bahsediyorum ve bunu sürekli olarak 1 saat, 2 saat, 3 saat hatta, yani bunu bu sürekli olarak bu şekilde kullanmaktan bahsediyorum. Onun haricinde yakıtımız kış şartlarında kış lastikleriyle 5.3, 5.4 civarında 120 kilometreye sabitlediğiniz zaman şehirler arası yolda seyahat edebiliyorsunuz. Şehir içerisinde kışlık lastiklerle yaklaşık 6.5, 6.4 civarında bir yakıt tüketiminiz oluyor. Eğer yaz koşullarında ve yaz lastiklerini kullandığınızı düşünürsek de bu veri ortalama 5 litre, 5.2 litre gibi bir ortalamada seyrediyor diyebilirim. Bunların tamamı benim not ettiğim bilgiler ve bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Belki bir aranızda bir arkadaşımız belki bir Fluence almak ister. Bunu da EDC şanzımanla mı alayım, manuel mi alayım kararsızlığında kalırsa en azından bu konuda ona yardımcı olmuş oluruz. Buradan Şaşmaz'a döneceğiz. Evet. Buradan sol. Evet. Şurada durursak herhalde sorunumuz çözülür mü?
Şimdi geldik. Varmış. Aldım. Şu şekilde bir parça. Şöyle bir parça. Şu buton bizde basmıyor şu anda. Bunun değişimini sağlayacağız biraz sonra. Şöyle bir şey. Şimdi bunun değişimini şuradaki parçanın çerçevesinden ayrılmasıyla sağlayacağız. Şu şekilde. Bu içine çökmüş durumda şu anda. Şu şekilde. Evet. Bırakalım. Şu şekilde ayırıyoruz bunu. Bu şekilde yerleştirmesini sağlayalım oradan. Evet. Evet. Şu şekilde. Eskisine nazaran bayağı yumuşak hatta. Umarım bu yumuşaklık kalıcı olur diye düşünüyorum. <laughs> Bu şekilde geçiriyorsunuz. Şurada az önce size söz ettiğim yer burası. Şu boğumu da şuradan vidası var. Evet. Şu anda tam oturdu. Çekseniz de çıkmaz. Öyle söyleyeyim size. Aynen. Şimdi deneyelim bakalım çalışıyor mu? Herhangi bir sorun yok. Eğer parçayla alakalı bilgi edinmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben size gerekli bilgileri aktarmaya çalışacağım. Herhangi bir sorun yok. Eğer bir sorun olursa bunları size tekrardan paylaşırım. Fakat dediğim gibi hani şu vites topuzunu komple bir şekilde değiştirmek yerine, yani tamam değiştiriyorsak mesela orijinal bir ürünle değiştirmeyi tercih ederim. Ama bunu değiştirmek yerine hani eğer içerisindeki bir mekanizmayı değiştirebiliyorsam ben onu tercih ederim. Neden? Aşağı yukarı yani Parçalar birbiriyle aynı fiyatta. Hani yedek parça olarak baktığınız zaman yan sanayi bir vites topuzuyla yani aşağı yukarı bir, yani bütünlük anlamında benziyor yan sanayi orijinal bir parçaya. Fakat hani içeride renk uyumsuzluğu falan yaratır düşüncesi vardı bende. O yüzden ben hiç o potaya girmedim. Onun yerine şu arkadaki butonu değiştirerek işi çözmek bana daha mantıklı geldi. Şu anda sağlıklı bir şekilde geçişleri sağlayabiliyorum. Evet dostlar, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir sizlere. İnşallah herhangi bir şekilde bu konuda ihtiyacınız olmaz. Olursa da aklınızın bir kenarında bulunsun bu anlattıklarım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.